Ee, sevgili hocalarım, saygıdeğer izleyicilerimiz, ben de size hayırlı ve güzel ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Ee, bu kültür ve aile ilişkisi e, hakikaten çok önemli bir konu. E, çünkü aile e, gökten inen bir şey değil, aile sıfırdan oluşan bir şey değil. Aile toplumların ürettikleri, sistematik hale getirdikleri, mirasa dönüştürdükleri, kültür içinde biçimlenen, var olan, gelişen, olgunlaşan bir e, yapı, bir grup, bir aidiyet, bir kurum. Dolayısıyla e, kültüre bakmadan an, aileyi anlamak mümkün değil. Tam da benim toplumsal cinsiyet eşitliği konusu kültürle yakından ilgili. Çünkü toplumsal cinsiyet eşitliği söylemi e, tamamıyla e, ailenin kültür içinde var olduğunu iddia ediyor ama aynı zamanda tamamıyla kültürü hiçe sayıyor. Paradoksal bir şey var. Şöyle hiçe sayıyor. Geleneksel kültür, Doğu kültürü, Türk kültürü, İslam kültürü, Anadolu kültürü ne dersek diyelim, bütün bu kültürler içinde var olan aile, ailenin farklılaşan rolleri, annelik, babalık, ebeveynlik, evlatlık gibi çeşitli özellikleri, bu bahsettiğimiz kültür içinde oluşan bu özellikleri tamamıyla kültürel diye bunu reddediyor. Bunun yerine Avrupa'da son yıllarda üretilen yeni bir kültürle aileyi sıfırdan inşa etmek istiyor. Bu sosyal bilimsel açıdan çok problematik bir şey. Çünkü sosyal bilimler toplumların, insanların, bunlar içinde aile gibi yapıların zaman içinde oluştuğunu, olgunlaştığını, dönüştüğünü ileri sürer. Elbette tarihle tümüyle kayıtlı olan bir şey değil aile. Zamanla, kültürlerle belli ölçülerde değişirler, dönüşürler ama hiçbir zaman kültürler sıfırdan ortaya çıkmazlar. Hiçbir zaman kültürler başka bir toplumundan alınan kültürlerle var olmazlar. Yani Türk aile kültürü, Müslüman aile kültürü, Anadolu aile kültürü dediğimiz zaman bu tamamıyla moderniteyle birlikte Avrupa'dan gelen değerler içinde ikame edilecek, o kültürel imgeler içinde, o kültürel değerler içinde var edilecek bir şey değil. Bu Türklerin asırlarca biriktirdikleri aile geleneğiyle, Müslümanların asırlarca yorumladıkları, biçimlendirdikleri aile geleneğiyle beraber modern dönemde yenilenerek ve geçmişi de reddetmeden oluşabilecek bir şeydir. Ondan dolayı toplumsal cinsiyet eşitliği söylemi hakikaten bugün aileyi ciddi anlamda Türk aile yapısını tehdit eden bir söylem olarak ortaya çıkıyor. Söylem diyoruz, ideolojik bir şey. Çünkü bizim toplumsal dünyamızın, tarihsel dünyamızın, inanç dünyamızın uzun süreli tecrübe ederek ortaya koyduğu, kurumsallaştırdığı yapılarıyla, gelenekleriyle, imgeleriyle etkileşim içine girmiyor ve bunları reddediyor. Bunlara karşı çıkıyor. Temel, temel önermesi şu: aile, e, kadın, aile tamamıyla kültürel bir şey. Biyolojik olarak, e, tarihsel olarak, yani e, paradoksal bir şey var dedim. Yani tarih diyor ama Avrupa tarihi üzerinden, modern tarih üzerinden okumamızı istiyor. Kendi tarihimizi, kendi geleneğimizi yok sayıyor. E, eş, e, ve sıfırdan biyolojik, efendim e, doğa, insanın doğasıyla, insanın biyolojisiyle ilişkili boyutlarını reddediyor. Oysa aile dediğimiz yapının birimlerinde işte kadın var, eş var, hatun var, erkek var, evlat var, abla var, ebeveynlik var. Bunlarla birlikte aile dediğimiz dünya ortaya çıkıyor. Bunu düşündüğümüzde e, toplumsal cinsiyet tamamıyla e, bu ailenin birimlerinin doğal boyutunu ve bedensel, biyolojik boyutlarını reddettiğini görmekteyiz. Evet, yani hani e, kadın olunmaz, e, kadın doğulmaz, kadın olunur diyor. Meşhur işte feminist filozof e, Simon bunu diyor. Fakat kadının do, e, doğum, kadın bu çok eksik bir söylem. Elbette kadın kültürel olarak kadın haline gelir. Mesela Dede Korkut kitabında baktığımız zaman burada hatundan bahsediyor. Daha başka birçok kadın tiplemeleri var. Ee, burada bir Türk kültürünün, Müslüman kültürün içinde kadının oluşumu ve varlığı söz konusu. Fakat kadın yine bu kültürle birlikte doğuştan gelen biyolojik özellikleriyle dişil bir varlıktır. Erkek eril özellikleriyle eril bir varlıktır. Biyolojik özelliklerinden bahsediyoruz. Yine biz ister Avrupa'daki diyelim evrenselci yaklaşımların dediği gibi olsun veya bizim kültürümüzde fıtrat diyelim, doğa, insanın doğası veya insanın fıtratı, bunlar da insanların ve aileyi etkileyen önemli e, doğuştan gelen özellikler. Sonuçta cinsiyet kimliğinin tanımlanmasında aslında sadece kültür değil, kültür kadar bizim doğamızdan gelen, Bizim biyolojik yapımızdan gelen özellikler var. Biz İslam düşüncesinde fıtrat yerine ontoloji veya metafizik kavramını da kullanıyoruz. O nedenle kadın ve erkek tanımlanırken metafizikle birlikte tanımlanan bir varlık e, olduğunu söylemek gerekiyor. Bu tarihte çeşitli mitolojilerle, çeşitli din kitaplarıyla, çeşitli felsefelerle de ortaya konuluyor. E, toplumsal cinsiyet eşitliği söylem, bir söylem, bir ideoloji, sadece var olan sosyal gerçekliği analiz eden bir yöntem veya bir bakış açısı değil. Çünkü cinsiyeti tamamıyla kültürel olarak görüyor. Oysa biz cinsiyeti hem kültür olarak hem de biyolojik olarak hem de metafizik olarak üç unsur üzerinde tanımlıyoruz. Cinsiyetin salt kültür, salt e, doğuştan sonraki anlam üzerine tanımlaması bile Avrupa'nın kültürüyle Batı'nın modern kültürüyle sınırlandırılan bir şey. Mesela gözden kaçırdığımız bir boyut. Kültür derken Türk kültürü bahsedilmiyor burada. İslam kültürü bahsedilmiyor. Avrupa kültürünün son otuz yılda postmodernite ile nihilizmle gelişen, kaotik olan, değişe, değişken, sürekli değişen, oluş halinde olan, sürekli parçalanan ve çoğullaşabilen bir cinsiyetten bahsediyoruz. Bu e, tam da cinsiyet kimliğinin e, kaotikleşmesi, anonimleşmesi, biçimden biçime, renkten renge girmesi manasına geliyor. O nedenle istikrarlı bir cinsiyet kimliğine de ulaşamıyor insan ve bu ailede de çeşitli sorunlar olarak yansıyor. Yine burada eşitlikçilik söylemi çok merkezi bir söylem, eşit olmak. Önce feminizmde başlayan kadın ve erkek eşitliği, belki klasik feminizmde belli haklı, önemli gerçeklikleri var bunun. Endüstrileşmeyle birlikte kadın ve erkeğin eşit ücret politikalarından yararlanamaması, katılımda eşit, siyasi katılımda eşit yer almamaları, burjuvazi tarafında çok fazla kadınların ezilmesi gibi gerçeklikler nedeniyle bu feminizmin, klasik feminizmin bir haklılığı vardı eşitlik arayışında. Ama bu eşitlik düşüncesi artık bu aşırılıklar döneminde, postmodern süreçte çok farklı boyutlara evrildi. Mutasyona uğradı. Virüs gibi, adeta koronavirüsü gibi bir mutasyona uğradı. Her alanda eşitlik aranıyor. Çok enteresan bir şey. Her alanda, sosyal alanda eşitlik, kültürel alanda eşitlik, biyolojik alanda bile eşitlik aranıyor. Doğuma, doğurma, üreme konusundaki tartışmalara, bilimsel araştırmalara baktığımızda burada bile eşitlik isteniyor. Mesela e, Women's Studies diye bir çalışma şurada, çok enteresan.
Buradaki makalelerden birisi doksan yedide baş, basılmış. Ee, eşitlik düşüncesinden yola çıkarak doğumun da artık eşit olması gerektiği söyleniyor. Kadının doğurmak zorunda olmadığını, o nedenle kadın dışında doğum teknolojilerinin ve yöntemlerinin geliştirilmesine dikkat çekiliyor. Hatta bu çerçevede birisi erkeklere de rahim takmadan bahsediyor. Ben bunu söylediğimde insanlar garipsedi ama yani bu e, propagandist bir kitap değil. Hakikaten çok önemli bir kitap. Bu meseleleri anlamak için de yararlandığım önemli bir kitap. Çok saygın bir yayın evinde de basılmış bir kitap. Böyle bilimsel kitapları basan bir yayın evi. Women's Studies. Ee, böyle eşitliğin diğer birçok alanda olduğu gibi nasıl da aşırılaştığını, aslında hukuk önünde kadın ve erkeğin eşitliği modernite ile birlikte gündeme gelirken şimdi eşitliğin bütün alanlara doğru kaydırıldığı ve bunun aile alanına da taşınmaya çalışıldığını görüyoruz. Tabii bu bakış açısını aileyle değerlendirildiğinizde, değerlendirdiğimizde ailenin ayakta kalması zor bir şey. Aile içinde herkes eşitlik üzerinde bir rolü merkeze alırsa hiçbir zaman kolektif benlik kimliği olamaz. Kolektif benlik kimliğinin, psikolog arkadaşımız daha iyi bilir bunu, kolektif benlik kimliğinin oluşabilmesi için matematiksel eşitlik, her alanda eşitlik mümkün değil. Dayanışmanın olabilmesi için aynı zamanda diğer kamlık, aynı zamanda paylaşım, aynı zamanda dayanışma gerekiyor. Sevgi eşitlik temelinde olmaz. Bazen eşiniz size az sever, bazen siz az seversiniz. Bir biçimde bu eşit, bu sevgi birbirini tamamlayacak. Bazen o size kızar, siz susa, susarsınız. Bazen siz kızarsınız, onun susması gerekir. Ama o kızdı, ben de kızayım, bir eşit olalım dediğiniz zaman hakikaten ailenin yürümesi zor bir şey. O nedenle bu eşitlik e, düşüncesi birçok sorunu soruna neden oluyor. Cinsellik konusunda mesela cinsellik ailenin e, temsil ettiği meşru bir alandır aile. Kadim aile böyle tanımlanır. Bu açıdan önemlidir. Ama eşitlik üzerinden giderse insanlar hakikaten ailenin bu cinselliği temsil etme konusundaki meşruiyeti, anlamı ve istikrarı da ters yüz olmaya başlar. Ve bundan dolayı efendim bir takım aile içinde sadakatsizlikler olduğu zaman efendim sen de sadakatsiz davran da ona haddini bildir.
Şimdi psikologların böyle önerileri var. Benim hanım da psikolog. Oradan bilgiler alıyorum hakikaten. Kendisine gelenler böyle diyormuş. Sen de git sadakatsizlik yap. Ondan sonra eşit olursunuz. E, aile yürümez böyle yani. Hani ya o yaptığı hataydı, siz yapmayın, siz olgun olun. Onu bir affedin. Yine olmazsa o zaman yollarınızı ayırırsınız denir. Benim bildiğim kadarıyla Yasemin Hanım yine bu konuları daha iyi biliyor. Şimdi sosyo, sosyal psikoloji, sosyoloji bu alanlarda konuşuyoruz biraz. E, dolayısıyla feminizmin aileyi, kadını sınırlayan, özgürlüğünü yok eden, şiddete maruz bırakan bir alan olarak tanımlaması da bu toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında çok ciddi bir sorun. Toplumsal cinsiyet eşitliği üzerinden giderek feminizmin daha farklı bir biçimi burada efendim aile eşitliğinizi sınırlayan, hayatınızı yaşamayı sınırlayan, kendinizi temsil etmeyi sınırlayan bir alana dönüşmeye başlıyor ve aile yaşanmayan bir yere dönüşüyor. Hakikaten aile bu açıdan eşitlikçi bir yer değil yani. Ben hiç de eşitlik, eşit değilim ailemde mesela. Çalışıyorum, iki üç işte çalışıyorum, bir sürü ödemeler yapıyorum. Ama çocuklarım yirmi iki yirmi üç yaşına kadar hep onlar benden yiyorlar, benden alıyorlar. Sizlerin de öyledir. Bu hiçbir eşitlikçi bir ilişki değil yani baba olarak düşündüğümüz. Ama hayır, ben babayım. Ben babalık olarak bu rolümü yerine getirmekle sorumluyum. Bu bana gelen paralar sadece benim değil. Bu çocukların da Allah'ın verdiği bir rızkıdır. Biz böyle düşünüyoruz. Bu rızktan onun payıdır. Ben baba olarak görevimi yerine getiriyorum. Bakın bu ifade, bu söylem çok farklı bir paradigmadan yansıyor. Eşitlikçilikten yansımıyor. O nedenle babalık olarak rahatlıyorsun. Ya kardeşim, ben baba olmasaydım bu imkanlarım olmayabilirdi. Bu durumum olmayabilirdi. Bu eşitlik üzerinden değil, babalık üzerinden. Annelik için de aynı şey geçerli. Anne olmak hem hatunun, zevcen, arkadaşın, dostun, yakındaşın, sevgidaşın diyelim. Ama aynı zamanda değil mi çocuklarının annesi. Bu açıdan algılamak, ilişkileri bu açıdan değerlendirmek, yorumlamak bambaşka bir şey. Toplumsal cinsiyet eşitliği tabii e, evliliğin zaman çok hızlı ilerliyor. Ben o zaman hızlı geçeyim madem öyle. Ebeveyn ve çocuk ilişkileri de toplumsal cinsiyet eşitliği ciddi anlamda aslında yer alıyor. Dediğim gibi ataerkil aile yerine mesela çocuk erkil aile ortaya çıkıyor. Çocuk erkil aile çok enteresan bir şey.
Ben e, yine bir yazımda belirtmiştim. E, baba erkil aile yok aslında. Baba köle aile var. Köle baba ailesi. Eğer eşitlikçilik açısından düşünürsek, baba sürekli hizmet eden bir şey, sürekli çalışan bir şey, sürekli mesuliyeti alan bir şey. Çocuklar şimdi ne? Esnaflıkta çalışsa, köyde çalışsa, efendim e, diğer işlerde yardım etse klasik dönemde olduğu gibi çocuğun da bir mesuliyeti var, çalışıyor, yetişiyor, ilgileniyor. Ama hayır, sadece okula gidiyor ve dışarıya Ahmet, Ali, Habib bir ekmek alabilirsin. Aa baba yatıyorum şimdi beni kaldırma falan bu pazar günü, bu sabah erken. Çocuklarımız kalkıp ekmek almaktan bile e, kaçınıyorlar. E, hep çocuklarımızın peşinde koşuyoruz. Hep onların hayalleri peşinde koşuyoruz. Hep onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Şimdi biraz önce geleneksel e, babalık perspektifi üzerinden gittim. Şimdi modern anlamda konuşuyoruz. E valla modern anlamda hakikaten baktığınız zaman köle baba ailesi var bugün. Ve ebeveyn, ebeveynler köle duruma düşmüş gibi e, çocuklar da efendi haline gelmiş bulunuyor. O nedenle çocuk erkil aileler diyoruz. Çocuk her şeyi istiyor, her şeyi yapıyor. Hep hak, hak, hak. Ödev yok. Ve dolayısıyla bugün bizim en önemli sorunlarımızdan birisi de bu. İş yerlerimizde de yaşıyoruz bunu. Yani hocam dekanlık yapıyor, e, rektör yardımcılığı yapıyor, ben de dekanlık yaptım. Bütün hoca arkadaşlarımız hep e, haklarını istiyorlar. Hakkım, hakkım diyorlar. Ama kimse ya benim de ödevim var, ödevimi de istiyorum falan. Gelen oldu mu hocam yanınıza? <laughs> Her, herkese bir yöneticilik yaptırmak lazım. Yani yönetici olunca bunu daha iyi hissediyor insan. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet eşitliği sadece bir cinsin eşitliğini merkeze alarak yorumlarda bulunuyor. O cinsiyet dışındaki rollerimiz, çalışan rollerimiz, baba rolümüz, anne rolümüz, abla rolümüz, iş rolümüz, öğretmen rolümüz, ne bileyim, bütün bunları es geçiyor. Bunlar üzerinde durmuyor. Ve bu nitekim sonuçta şiddet konusunu da tamamıyla cinsiyet temelinde yorumlamaya başlıyor. Şiddeti üreten birçok şeyler var. Bileşenler var, birçok faktörler var, sosyal temeller var. Öğrenmeyle gerçekleşen şiddet var. Anne mi öğretiyor, baba mı öğretiyor? Alkolizmden kaynaklanan şiddet var. Madde bağımlılığından kaynaklanan şiddet var. İşsizlikten kaynaklanan, erkek işsiz kaldığı zaman hiçbir şeye yaramayan, evine bakamayan, aciz bir varlık olarak kendini.
Ya bunu, bu, bunu insan, ben yaşadım yani. Ee, hep tekrarlamayalım. yirmi sekiz Şubat sürecinde beş sene işsiz kaldım. Yani göreve atanmadım. iki sene işsiz kaldım. Ya kimse aileden bir şey demiyor ama insan kendini böyle hissediyor. Çünkü biz Türk toplumunda erkek erkek bir kültürel yanımız var. İslam'a göre babasın, görevlerini yapacaksın. Ama kültürel olarak da evet yani ben babayım, aileyi evirip çevirmekle sorumluyum, geçimimle sorumluyum. İşsiz kaldığınız zaman korkunç bir şey yani. Bir de orada çocuklar bir şeyler istediği zaman yani hem kendinizi hem çocuğu vuran, kendisi hem çocuğu vuran babalar oldu yani. Gazetelere yansıdı. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet eşitliği ideolojik bir egemen söylem haline geldikçe her şeye buradan açıklama getiriyor. Her şeyi buradan yorumluyor. Farklı bileşenleri, farklı boyutları görme, görmezlikten geliyor. Aile için de aynı şey söz konusu. Aile e, değerlerimiz anomileşmeye başlıyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin kendi söylemini, ideolojisini egemen hale getirmesi, propagandasını yapması, filmlerde, reklamlarda, dizilerde, e, araştırmalarda bunu yapınca ailedeki roller, ailedeki anlama ilişkin değerler de anomileşiyor, sarsılmaya başlıyor. Bakın Fransız Meclisi şöyle bir yasa çıkardı. Bundan sonra anne ve baba denmeyecek. Birinci ebeveyn, ikinci ebeveyn denecek. Missus denmeyecek. İsviçre'de efendim he ve she denmeyecek. Her, her mi ne diye böyle bir şey bulmuşlar. Bu denecek. Unisex veya bunları aşan bir şeyler üretmeye çalışıyor. Çok enteresandır. Son zamanımı doldurayım hocam. Bu, e, Mehmet Kaplan'ın Türk Edebiyatı üzerinde araştırmalar kitaplarını aldım. İki cilt okuyorum. Dede Korkut kitap e, kitabında çok enteresan bir kadın tiplemeleri anlatıyor. Burla Hatun diye bir kadın var. Burla Hatun. Burla Hatun oğluyla kocası arasında kıskançlık nedeniyle, dış iftiralar nedeniyle kavga çıkıyor ve baba oğlunu götürüp öldürmek istiyor. Daha sonra Burla Hatun gidiyor, oğlunu buluyor, kurtarıyor ve sonra oğlu diyor ki ben babamı, babam bana böyle yaptı, bu karşılıksız olmaz diyor. Burla Hatun diyor hayır diyor. O senin baban diyor. Onu da diyor ona saygı duyacaksın diyor, ona kucak açacaksın diyor. Ve namusumuzu koruyacağız diyor. Bakın bir kadın üstlendiği rollere bak. Oğlunu yönlendiriyor, aileyi ayakta tutuyor.
Ve bizim tahayyül ettiğimiz gibi Türk ailesinde kadın, elbette ezilen kadınlar var, Avrupa'da da var. Ama bunlar Dede Korkut çok sosyolojik bir metin, doktrinel bir metin değil yani, o açıdan önemli. Fıkıh olsa biraz daha doktrinel olur. Allah'tan geleni söyler. Ama bu çok sosyolojik bir metin. O nedenle mesela Feride Acar ismini söylemekte şey görmüyorum. Önemli bir sosyal.
Ergün Hocam, Ergün Hocam beş dakika geçti. Ee, istemedi.
Tamam. Son.
Evet.
Son. Türk ailesini, Türk kadınını tamamıyla din, gelenek, örf, namus nedeniyle geri kaldı, şiddete uğruyor gibi ötekileştirmeci, ötekileştirme söylemleriyle yorumlamak büyük bir haksızlık. Toplumsal cinsiyet eşitliği söylemi bunu yapmaya çalışıyor. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.